1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir. Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İslam nasıl yozlaştırıldığının kadın maddesinden, bölümünden veya Kur'an'ın temel kavramlarından ilgili yeri bulalım. Orada açıklama var.
Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı'nın Cumhuriyet'in 100. yıl dolayısıyla yayınlamakta olduğu Cumhuriyet ve Kadın belgeselinin 3. bölümündeyiz. Günlerden de 8 Mart. Çok üzücü bir gün bu 8 Mart. Çok dramatik bir gün. İlk önce tarihte 8 Mart'ta ne oldu? Size onu özetleyeyim. Ondan sonra programa geçelim. Amerika'da 40 bine yakın kadın greve başlıyor. İstedikleri de çok haklı, masum bir şey. Çalışma şartlarının iyileştirilmesi. Fakat bu grev bastırılmak isteniyor, engellenmek isteniyor. Bir grup kadın bir fabrikaya kapatılıyor. Fabrikanın önüne de barikat kuruyor ki çıkmasınlar. Fabrikada da yangın çıkıyor. O yangında 100'ün üstünde insan ölüyor. Çoğu kadın, bu yanarak ölenlerin. Bunun üzerine çok büyük kitleler Amerika'nın ve dünyanın değişik yerlerinde bunu protesto ediyorlar. Aradan 50 yıl kadar bir süre geçiyor. 1910 yılında 27, 26, 28 Ağustos'ta Uluslararası Sosyalist Kadın Toplantısı yapılıyor. İşte o toplantıda bu 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmaya başlıyor. Günümüze kadar da geliyor. İşin aslı astarı bu iken dile bu şekilde değil de Kadınlar Günü olarak yerleşti. Bu pek de doğru değildi. Yani bunun cinsiyetle bir alakası yok değerli izleyici. Arka planı anlattığım gibi. Ha, eğer ki o kadın ifadesi benim anlattığımda kapsıyorsa diyeceğim bir şey yok. Ama Kadınlar Günü kutlu olsun kelimesi de bana pek doğru gelmiyor. Eğer oradaki kutlu kelimesi de bu emekçi kadınların hakkını aramasıyla bağlantılıysa ona da bir diyeceğim yok. Ama keşke dile Emekçi Kadınlar Günü anması olarak geçseydi, Kadınlar Günü kutlanması olarak değil. Hangisiyle devam ederse etsin, arka planı bilinsin ve insanlar da ona göre ellerinden geleni yapsın. Gelelim suyun öbür tarafından Amerika'dan bizim coğrafyaya. Biliyorsunuz bizim coğrafyada kadına tarih boyunca görülen reva şu. Kara çarşafa sok, buraya kadar kapat. Yani buka, sopa, sıpa kıskacında asırlarca bu şekilde bir hayat sürmüş. Bu ne vakte kadar böyleymiş? Mustafa Kemal Atatürk dönemine kadar. Düşünülsün ki Cumhuriyet'in ilanının hemen öncesinde Üsküdar'da kadın köle pazarı var. Alınıp satılan bir mal yani. Mustafa Kemal'le Cumhuriyet aydınlanmasıyla ise bu iş şu hale gelmiş. Atatürk Konya'ya geliyor değerli izleyenler. Orada Türk ocaklarına bir konuşma yapıyor. Daha sonra o zamanki adıyla Hilal-i Ahmer'de, bugünkü adıyla Kızılay'da kadınlarla konuşuyor. Çünkü çay toplantısı düzenlemişler. Şunu söylüyor. Daha güvenli, daha dürüst yürüyeceğimiz yollar var. Bu yol yüce Türk kadınını bütün çalışmaların ortağı yapmak, hayatı birlikte yürütmek, Türk kadınını bilimsel, ahlaki, toplumsal ve iktisadi alanlarda erkeğin ortağı, arkadaşı, yardımcısı ve koruyucusu yapmaktır. Şimdi ortada iki tane tez var. Biri kadın kara çarşafa, bukaya, sıpaya, sopaya, bu şeytan üçgenine hapsedilmeli, evde dizini kırıp oturmalı. Bir de Atatürk'ün az önce okuduğum tezi. Peki bunlardan hangisi doğru? Cevabı bir, peygamber döneminden, iki, Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. İlk önce peygamber dönemine gidiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı da yapmış Profesör Doktor Süleyman Ateş, İslamiyet kadını toplum dışına atmaz, erkekle omuz omuza, yan yana toplum içinde yaşayıp toplumu yüceltmelerini ister.
Kelime kelime az önce Atatürk'ün söyledikleri aynı mı değil mi? İslam'ın kadına bakışı. Aynı. Burada bir de bir kadın sahabiden bir örnek var. Onu da aktaralım. Kays İbni Ebi Salt kızı Ümeyye el-Giffariye. Böyle de uzun bir adı var. Hicretten sonra geçiyor bu olay. Heyber günü savaşında geçiyor bu diyalog. Bu kadın peygambere diyor ki biz de gelelim, yaralıları sararız, elimizden geldiği kadar Müslümanlara yardımcı oluruz. Peygamber de hadi bakalım hayırlısı diyor, kabul ediyor. Sonrasında bu kadına bir gerdanlık hediye ediyor. O kadar seviniyor ki ben diyor bunu ömrüm boyunca çıkartmayacağım diyor. Hatta gömülürken de bu gerdanlıkla beraber gömün diye vasiyet ediyor. Ne oldu şimdi? İşte peygamber döneminde olan olay kadın erkeklerle omuz omuza. Hem de savaş gibi çetin bir durumda. Savaş sadece toprağı ve ırzı, canı korumak için yapılmaz. Ekonomik savaşla da yapılır. Türkiye'nin bu ekonomik darboğazdan geçtiği bu dönemde kadın erkek fark etmez, herkes omuz omuza mücadele etmek zorundadır. Yani bu dinci uyuz kaşınsın dursun. Doğrusu 8 Mart diri diri yakılmak pahasına bu mücadeleyi verenlerdir. Asr-ı Saadet döneminde peygamberi ve Müslümanları yalnız bırakmayan bu gepegenç kadınlardır. Yani Atatürk'ün de Cumhuriyeti kurduktan sonra yaptığı o teşviktir. Kadın için doğrusu. Şimdi Kur'an-ı Kerim ayetine gelelim. Değerli izleyenler, bu dincilerin en büyük dayanağının Kur'an'daki bir ayet olduğunu hepimiz biliyoruz. O da peygamber hanımlarına evlerinize oturun ayetin. Açık söyleyeyim, o ayet benim de aklımda öyle kalmıştı. Peygamberin hanımlarına özel olsa da. Fakat bu konuyu çalışırken dün fark ettim bunu. Ayet o şekilde tercüme edilerek anlam saptırılmış. Yaşar Nuri Öztürk bu konuda şunu söylüyor ve bu yanlışı düzeltiyor. Yaşar Nuri hocamızın İslam Nasıl Yozlaştırıldı? Vahyin Dininden Sapmalar, Hurafeler, Bid'atlar kitabında bu konuda iki saptırma olduğu söyleniyor. Birincisi, kadının evde oturması gerektiği anlamında değerlendirilen Ahzab 33 ayetteki karne kelimesinin anlamı kaydırılmıştır. Bu kelimenin anlamıyla o ayet evlerde oturun değilmiş değerli izleyenler. Evlerinizde vakarla olun anlamındaymış.
Ayetin evde oturmak gibi bir isteği ve buyruğu yoktur. Buyruk evde bile vakarlı olmayı sağlamaya yöneliktir. Çünkü peygamberin hanımları hanımlardan herhangi biri değildir. İkinci saptırma ise değerli izleyenler, bu emrin bütün Müslüman hanımlara olduğu, onların evlerde oturması şeklinde mutlak bir emir oldu. Zaten evlerde oturun anlamına gelmediğini az önce öğrendik. Bütün Müslüman hanımlara hitap olmadığı da Ahzab 28-34. Ayetlerdeymiş. Şöyle kanıt oluyor. İfade peygambere eşlerine de ki diye başlıyor. Yani onlarla sınırlı. Bütün Müslüman hanımlarla değil. Üçüncü bir kanıtı da Yaşar Nuri Hoca Hazreti Ayşe ile vermiş. Kadınların evde oturmaları gerektiğine ilişkin beyanlar ve iddialar temelden uydurmadır, saptırmadır. Peygamber hanımları için bile böyle bir emir yoktur. Nitekim Hazreti Ayşe bunun böyle olduğunu beyan etmiş ve evinden çıkarak faal hayata, hatta askeri hayata atılmış ve ordu komutanı olarak görev yapmıştır. Gördüğünüz gibi değerli izleyenler, Cumhuriyet ve kadın konusunda Mustafa Kemal Atatürk'ün az önce Konya'daki o aktardığımız sözleri hem Kur'an-ı Kerim'le hem peygamberin uygulamasıyla birebir uyumludur ve doğrusu da budur.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Programı şu şekilde bitirmek istiyorum. Hani Türkçe'de bir tabir var ya, kanı yerde kaldı, kalmadı diye. 8 Mart 1951'de sırf haklarını aradıkları için, adil, daha doğru, daha düzgün bir çalışma ortamı istedikleri için yakılan o 100'den fazla kadının külleri yerde kaldı mı, kalmadı mı? Bugün de değerli izleyenler, kadın erkekle aynı işi yapsa da erkekle aynı maaşı alamıyor. Böyle iş yerleri çok. Hala bu dünyada kadınların haklarında böyle bir zulüm var. Hakları çiğneniyor. O kadınların küllerinin yerde kalmaması için bütün insanlık bu mücadeleye devam etmesi gerekiyor. Çünkü henüz daha tamamlanmamış.
1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir.
Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum.